Merhabalar, hepiniz hoş geldiniz. Haberimize geçmeden önce, lütfen bir saniyenizi ayırıp videoyu beğenip, kanalıma abone olursanız çok sevinirim. 400 bin thodex mağduru dolandırıcıların hedefi oldu. Sosyal medyadan mesaj atıp paralarını kurtaracaklarını söylüyorlar. Gündeme bomba gibi düşen thodex vurgununun yankıları devam ederken, şirkete para yatıran 400 bin mağdur dolandırıcıların hedefi oldu. Mağdurlara çeşitli sosyal medya kanallarıyla ulaşan dolandırıcılar, kaybolan paraları kurtarma vaadiyle mağdurların kimlik bilgilerini aldıktan sonra komisyon içinde pazarlık ediyor. Konuyla ilgili konuşan Tüketiciyi Koruma Derneği Başkan Yardımcısı Avukat Şükran Eroğlu, asla itibar etmeyin, ikinci kez dolandırılmayın, dedi. Yerli kripto para borsası Thodex'in kurucusu Faruk Fatih Özer'in İstanbul'dan Arnavutluğa kaçtığı ortaya çıkarken, 400 bine yakın kullanıcı da dolandırıldığı gerçeğiyle yüz yüze kaldı. Binlerce mağdur parasını kurtarmak için savcılığın kapısını çalarken bir taraftan da vurgun üzerinden vurgun yapan yeni dolandırıcılar türemeye başladı.